Hadi anneciğim aç ağzını.
O zaman uçak geliyor.
Dayımla Zehra da gelirse yerim.
Ama anneciğim yapma böyle. Zehra ablanın evine gitti.
Gelsin o zaman, evi çok mu uzak?
Küçücük çocuğun da aklını karıştırdınız ya. Pes yani.
Sizin yalanlarınıza ortak olmak zorunda değilim. Durun, inmek istiyorum. Durun dedim, inmek istiyorum.
Dur, ne yapıyorsun? Git hadi. Önce kavga ettiğimizi söylerim. Bir gün sonra da ayrıldığımızı. Kardeşim anlar beni. Böylece bu tatsız olay sonsuza dek kapanır.
Alevciğim, seni bugünlerde biraz gergin görüyorum. Bir sorun yok değil mi? Ayrıca dün gece yaptıkların da hiç hoş değildi.
Neden herkes rol yapıyor anlamıyorum. Ne yani? Benim dışımda herkes Ömer'in o kız olabileceğine inanıyor mu?
Canım, bizim değil, abimin ne düşündüğü önemli. Ayrıca ben Zehra'yı çok sevdim. Yüzü gibi kalbi de güzel.
Ayşe'cim, sen gerçekten Ömer'in öyle bir kıza bakabileceğini düşünüyor musun?
Neden düşünmeyecekmişim? Zehra çok iyi bir insan.
Hiç mantıklı değil. Ömer'in beğenilerini biliyoruz. Neden hoşlanıp neden hoşlanmadığını da. Bu iş başka. Bu işte başka bir şey var.
Evet, var. Aşk Alevciğim. Aşkı unutuyorsun.
Herkese günaydın.